Didi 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 dit didi didi. Bir dakika sonra. Didi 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 dit didi. Tövbe estağfurullah. Gecenin köründe bu alarm neden çaldı? Ya neden çığlık atıyorsun? Gecenin köründe alarm neden kurdun? Salak. Ne oldu? Sahura kalkacağız ya. Ee, evet hadi geçelim, yemek hazırlayalım. He, geç. Hadi. <clears throat> Şimdi ee, heh, evet. Hiç bulaşık yok ya, değil mi? Temizleyeceğimiz. Aynen. Ama ne yapıyorsun o? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Hı. Şimdi kirli bardakları kullanayım. Saçmalama. Tamam. İlk önce benim telefonumu şuraya çekelim. Çekemeyecekmişiz. Çekemiyoruz. Çekmedik. Çekemiyorduk. Evet oldu arkada. Ay arkada YouTube'daymışsınız gibi yapıyorum ya. Alıştın artık. Nerede alışma? Alıştım. Yeni başladık da. Üf. Ne hazırlasam? Ben de bunları yıkıyorum. Ee, ben de bunları yıkayayım. Evet yıka yıka. Of ya, gecenin köründe kalktım ve enerjim var. Enerji. Nerede bu zıkkımın kök enerji? Temizledim bardakları. Oy, düştü bardak. Atalım şunu. Şunu da atalım mı? Sen az önce Ne yaptın? Bak bu bunların içine su koydum, çalkaladım. Kesin kesin çalkaladın. Ay. Kesin çalkaladın. Direkt ağzına gullatıp attın. Evet. Yok. Hiç öyle bir şey yapmadım vallahi. Oh be. Kadın. Bunu kullanmayacağım. Ben bunu sevmiyorum. Bu bardak pis. Ve evet. Bunu da yıkadık. Şunu da yıkayalım. Evet. Hmm. Şimdi sorular soracağım sana. Hepsine cevap ver. Bir. Bu bardağı neden çıkarttın? İki. Yerine koyacağım. Üç. Üç. Ne? Neden böyle? Neden çok saçma şekilde yıkıyorsun hayatında hiç yıkamadın bu bulaşık? Of ya bu ses ne? <laughs> Ya. Ay ya. <laughs> Ya. <laughs> Ne oldu? Ne oldu tatlım? Ne yapıyor? Şey geldi. Allah, o çatal bıçak sesleri ondan mıydı? Tatlım bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Pis pis. Dur sana su doldurayım. Hadi iç. Tamam babacığım. Yani hordo fırlattım. Hadi sen şimdi yat. Yatmayacağım. Siz sahur yapıyorsunuz. İçimden bir şey söyledi. Tövbe estağfurullah tövbe. Tamam. Orada kal. Ben de senin odan. Ben de gidiyorum. Yemek sen hazırla. Uyuyacağım. Hı, uyudum. Bu bardağı yerine koymaya gerek kalmadı. Söyle sana da tabak çıkarayım. Abi ya bak böyle yapacağım. Şu yanlış yaptım abi ya. Bak şu şekil. Öğrendin mi? Tamam ben yemeği, yemekleri hazırlıyorum. İlk önce Ramazan pidesini de alacağım. Rose! Ne var? Uy bir uyutmadınız ya. Bak. <clears throat> Şimdi sen git Ramazan pidesi al. Bu halimle mi? Evet bu halinle. Ee, tamam bu halimle gidecekmişim. Hmm. Şunu giyeceğim ben bu halimle. Ha, yok. Şunu giyeyim. O şekil çok çirkin. Aa, bu da sabahlık. Bu ses senden mi çıktı? Ee, Ramazan pidesi kaç tane alayım? Bir tane yeter. Tamam almaya gidiyorum.
Gitti Allah'a şükür. Bir daha tam birazcık <clears throat> şey hazırlayalım yemekleri. Evet, yemekler çok güzel oldu. Yapıyor. Bunlar hukkalap yiyeceğim. Lap. Yeme. Allah sana zarar. Ya bu da ekmekten, bu da ekmekten. Bunda da e, ketçap var, bunda da ketçap var, bunda da sucuk var, bunda da sucuk var. Ama zararlı. Öf. Öf. Bir şey diyeceğim vereyim. Evet, geldim. <clears throat> Fırından yeni çıkmış aldım. Abi ya gerçekten mi fırından yeni çıkmış? Yuppi. Bu dokunayım. Aa, elim yandı. <laughs> Neyse ağlamayayım. Bebek miyim ben? Ama elim acıdı. Oturayım şurada. Hu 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 hu. Hu hu. Ee, ne yaptım? Um, sıcakçık. Sıcak Ramazan pidesi aldım. Ne yaptım? Halay çektim be. Çay da oldu. Fıyın. <clears throat> Abla saçmalama, tövbe estağfurullah. Her şekil abla gördüm ama bu şekil görmedim. Evet, Ramazan pidesini nereye koyacağız? Şöyle yaparız. Şöyle yaparız. Şöyle Ramazan pidesini şuraya katarız. Bir şey diyeceğim, bu buraya gel girecek mi? Pişti. Girmedi. O zaman başka bir tabak alacağız. Mecburuz. Mecburuz. Şunu al, alayım. <laughs> Evet. Aldım. Her şey çok güzel kokuyor. Diyelim. Ben oturdum. Çay. Salak mısın çay? Tavayı da yıkayayım bari. Yıkadım. Git yerine tavacık. Koydum. Abla bana da. Dolapta yok, sen içme. Çocuğu kandır. Abla ben bir gidip geliyorum da babaya.
Oh be. Çocuğu kandırıp çikolatalı süt dökeyim mi? <laughs> Evet. Hiç anlamaz. Dumanla nerede fark etsin? Çok zekiyim ya. Oh be. Sifon çek. Hı. Kopesimi sileyim. Sildim. Yıkayayım. Aa, lan ben de geldim. Kahvaltıya dek. Geç sıraya. Abi ya bana da çay doldurduğun için teşekkür. Tekrar suyla doldurduğun için doldurduğun için. Nam nam nam. Nam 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 nam. Nam. Ramazan pidesi ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Ben, ben yiyeceğim ya. Saçmalamayın. Ee, hani düt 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 şeyi akımı var ya, onu yap yapalım tam. Ama daha durmamıştı. Evet, durmamıştı. Ama yapma. Yapıyorum. Evet, şunları alalım. Gerisi sende. Uyuyayım bari. Evet. Gerizekalı dur. Ne oldu? Seçmedik. He doğru. Ve ezan okunana kadar şeyde kalacak. Hih, ben de öldürdüm bile. Ben de doldurayım. Ben de doldurayım. Hadi. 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 Amin. O ne? Abi o ne demek? Niyet ettim. Sus. Amin. Siz böyle bir de diyorsunuz ama sesiniz tam gelmiyor. Niyet ediyoruz. Tekrar çünkü niyet etmek de mi suç oldu, benim haberim yok.
Evet. Şimdi ezan okunmasını bekleyeceğiz. Sen şimdi yat. Biz ezan okunmasını bekleyeceğiz. Ya ayıp ayıp. İnsan oruç tutacak. Sen niye oruç tuttun? Bir de ben sen neden hiç kızmadım? He he. Abi ya ben küçücük bir kızım değil mi? Kızmayacaksın değil mi? Küçücük bebişim değil mi? Hadi lan sen. <clears throat> Bir Nisan kışkırtması part bir değil mi? Onda, ondan şey demişti. Ne o ya? Bir, abi ben çok küçüğüm değil. Evet. Ben kaç ay kiti, kilitledim. Ee, tövbe estağfurullah. Dur. Ezan okumasını bekleyeyim. Allah. Uf. Neden hiç kızmadın abla lan? Lan mı? He abla yanlışlıkla söyledim. Ben küçücüküm. Tam anladık, çok küçüksün. Bravo. <clears throat> Evet. Ee, ezan okundu. Evet. Oruç tutayım, matmat oyuncaklarım, hayal kuralım. Macerama katılın size tanışayım. Benim adım Lisa, Lisa la Lisa. <laughs> Ne yapıyorsun lan? İzledik çizgi filmin bası olmuş. Gel. <clears throat> On bir adım atıyorsun. Ezan okunduğu için uyu. Tövbe estağfurullah, ben uyuyorum. <sighs> Neyse ben de uyuyayım. Evet.